Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle açıları nasıl ölçeceğimizi öğreneceğiz. Açıları ölçerken arkadaşlar açı ölçeri yani iletkiyi kullanıyoruz. Açıların ölçü birimi derecedir arkadaşlar. Bunların üstünde rakamlar görüyorsunuz. Bu bir açı ölçer. Bunun üstünde rakamlar görüyorsunuz 10, 20, 30, 40 şeklinde. Hatta 170, 150, 180'e kadar var sıfırdan başlayıp. Bunların her biri mesela 50 derece, 60 derece olarak gösteriliyor. Yani açıların ölçü birimi arkadaşlar derecedir. Derece kısaca şöyle gösterilir, yuvarlak gibi. Örnek gösterdim arkadaşlar. 40 derece, 50 derece, 180 derece. Yani açıları dereceyle ifade edeceğiz ve açı ölçerle, yani bununla iletkiyle, diğer adı iletki, iletkiyle ölçümünü yapacağız. Kaç derece olduğunu öğreneceğiz. Şimdi bir örnek yapalım. Bunun için arkadaşlar şunu silelim. Ve biz iki tane ışın çizelim. Mesela şu A noktası olsun. Yani bu durumda A açısı oluyor bu. Şunun arasındaki, bu iki ışının arasındaki şu boşluk A açısıdır. Şimdi biz bir A açısını ölçelim. Bir dakika, şey olmasın. Şurada şunu kapatalım. Şimdi arkadaşlar gönyemizi elimize aldık. İki ışının birleştiği yerdeki tam şu noktanın üstüne şu ortasındaki şu deliği alıp oraya koyuyoruz. Şu düz çizgiyi de arkadaşlar tam önce sıfırı tam buluştukları noktaya koyuyorum. Şu düz çizgiyi de aşağıdaki ya da yukarıdaki ışının tam üstüne denk getiriyoruz. Ve bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu ışının değdiği yere bakıyorum. Şu an burada 140 derece yazıyor ve 140 derece yazıyor. Arkadaşlar 40 derece yazıyor. Bir de 140 derece yazıyor. Şimdi şu boşluk ya 40 derece ya 140 derece. Arkadaşlar şu boşluk, açı konusunu iyice ilerlediğimizde şunu öğreneceğiz ki bu bir dar açıdır. Ve dar olduğu için zaten 90'dan büyük olamaz. Yani 140 zaten olamaz. Bu durumda bu açı 40 derecedir. Bunu buradan bulduk. Şimdi başka bir açı yapalım arkadaşlar. Mesela şunu yapalım.
B noktası. Ha bu durumda arkadaşlar şöyle yazalım burada. A açısı, bu şapka açı demekti. A açısı eşittir 40 derecedir diyoruz. Şimdi buraya bakalım. B açısını istiyoruz. Arkadaşlar tam şu birleştikleri noktaya şu deliği koyuyorum. Alttaki ışını da şu çizgiyi tam eşliyorum. Ve şu ışının, ikinci ışının bittiği noktadan bakıyorum. 30 yazıyor, bir de 150 yazıyor. Şimdi şu açıklık arkadaşlar 30 mudur, 150 midir? Tabii ki küçük olduğu için burası 30 derecedir. O zaman B açısı arkadaşlar 30 derecedir diye yazıyoruz. Tabii bunu farklı şekilde ifade edebiliriz. Mesela A açısı. Şimdi şu ışında başka bir nokta belirleyelim. B noktası yok. K noktası diyelim. Şuna da L noktası diyelim. AK ışınıyla AL arasındaki açı A açısıdır. Biz buna A açısı olarak böyle gösterebiliriz. İstersek şöyle de gösterebiliyoruz. K, A, L açısı, K, A, L açısı diyoruz. Ya da L, A, K açısı, L, A, özür dilerim, K açısı 40 derecedir diyoruz. Aynı şekilde burada 40 derecedir diyoruz. İstersek A açısı eşittir 40 derecedir de diyebiliriz. 3 türlü gösterebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Aynı şekilde bunu şöyle gösterebiliriz. Biz gene burada bir M noktası belirleyelim. Şurada da bir <clears throat> N noktası belirleyelim. Bu durumda B açısı 30 derece diyebiliriz. Ya da şu taraftan başlayalım. MBA açısı, MBN açısı, özür dilerim açı olduğunu göstermek için şapkasını koyalım. Kaç derecedir arkadaşlar? 30 derecedir. Ya da NBM açısı, NBM açısı 30 derecedir. Ya da aynı şekilde B açısı 30 derecedir diyebiliriz. Fark etmiyor arkadaşlar. İstediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Eş anlamlı gibi düşünebiliriz bunu.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup zil butonuna basarak en yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.